Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ya Derya D R C'ye geldim çünkü mahallemize gördüğünüz gibi dünya hız rekoru kıran bir Çinli gelmiş. Gelmişken de size göstermemek olmaz. Biraz size arabanın dışından içinden bahsedeceğim. Bir de görüyorsunuz arkada güzel oyuncakları var. Bunlardan da bahsetmeye çalışacağım bu videoda. O yüzden sizden ricam sonuna kadar izleyelim ve abone değilsek aboneliğimizi kontrol edip bir beğeni rica ediyorum. Hemen size arabayı şöyle bir göstermeye başlayayım elimden geldiğince. Mahallemize gelmişken aracı size tabii göstermemek olmazdı. Yani şöyle baktığınızda <laughs> herkesin herhalde garajında olmasını hayal edeceği bir arabadır. Ama sadece tasarımı değil. Arabanın size birazcık teknik verilerinden bahsedeceğim ve birazdan içine geçip içini de göstereceğim sizlere. Şöyle baktığımızda gayet büyük ve <laughs> gerçekten bir hız canavarı olduğunu söyleyebileceğimiz tasarımla bizleri karşılıyor. Gayet büyük gündüz farları var ve önünde kendine has gördüğünüz gibi Yangwang'ın amblemini taşıyor. Bu Yangwang U dokuz modeli. Bir de bunun şurada gördüğünüz Yangwang U sekiz. Bu işte suda yüzebilen versiyon olan su modeli. Tabii bizim şu an ilgi alanımız bu. Şöyle yandan da bakalım. Aracın üzerinde iki yüz yetmiş beş, otuz beş, yirmi bir, tam yirmi bir inçlik. Yani şu kaliperlere bakın. Hani böyle kafam kadar denir ya. <laughs> Hem diskler hem kaliperler gerçekten o kadar büyük ki yoksa başka türlü bu aracı durdurmanın imkanı yok. Şöyle arkaya doğru da geçeyim, birazdan size teknik verilerinden de bahsedeceğim. Arkasındaki şu rüzgarlığı görüyorsunuz. Yani gerçekten devasa. Arkasında U dokuz yazısı ve stoplar L E D şeklinde. Hemen bir soralım. Frene basma şansımız var mı acaba? Hemen göstereyim onu da.
Gayet güzel. Yani tasarım çok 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 iyi. Şimdi bu aracın, şu an gördüğünüz aracın bin üç yüz beygirlik bir gücü var. Bir de bunun dünya rekoru kıran üç bin beygirin üzerinde Track Edition versiyonu var. Şu an gördüğümüz araç dediğim gibi bin üç yüz beygirlik bir araç. Aracın seksen kilowatt saatlik bir bataryası mevcut ve bu bataryayı yüzde otuzdan yüzde seksene on dakikada doldurabildiğini öğrendim. Çünkü hem şurada gördüğünüz gibi bir kapak var, hem de dönelim
Ben çekeyim bakalım nasıl kapatıyor içeride.
bu tarafta bir kapak görüyorsunuz. Çünkü bu araç iki porttan birlikte aynı anda beş yüz kilowatt D C gücü alabiliyor ve bu şekilde de yüzde otuzdan yüzde seksene on dakikada dolabildiğini belirtiyorlar. Bunu bir belirteyim. Araç bin üç yüz beygir ve kendi karma verisi yaklaşık dört yüz yetmiş iki kilometre. Gayet böyle hani <laughs> arabadan beklenmeyecek de tabii ki sürekli o son hızlarda kullanırsanız çok zor ama yani bunu günlük kullanıma kullanıyorsanız <laughs> bu menzilleri alma şansınız var da tabii ki bu arabayla nasıl öyle günlük kullanımda otobana çıkmayacaksın da basmayacaksın yani. <laughs> Mümkün değil. Şimdi kapılar yukarı doğru açılıyor. Birazdan içine doğru da geçeceğim. Şöyle bir etrafından gene bakalım. Gayet güzel bir kırmızısı var. Şöyle gösterelim. Peki aracın sadece bu özellikleri mi var? Tabii ki hayır. Bu araba yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlarda gene öğrendiğim kadarıyla önünde bir engel algıladığında zıplayabiliyor. Bunu da şu an ekranda görüyorsunuzdur. üç yüz altmış derece olduğu yerde dönebiliyor. Ve işte ninni modu gibi, dans etme modu gibi modlarla da aktif süspansiyonlarıyla hareket edebiliyor. Böyle de güzel ve hiçbir arabada görmediğimiz garip özellikleri var. Aracın teknik özelliklerinden bahsettim. Şimdi bir de içine geçeyim. İçini göstereyim. Şimdi aracımız şuradan basıyoruz ve kapı geliyor. İşte böyle açılıyor. İçine biniyoruz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ya isminizi de rica edelim.
Caner benim.
Caner, çok teşekkür ederim. Bana yardımcı olacak. İster yukarıdan istersek şuradan galiba değil mi? Basarak yapabiliyoruz ama hadi biz buradan basalım ve kapımızı kapatalım. Hemen camımız kapandı. İçinde Dynaudio ses sistemi var diye biliyorum.
Ee, aslında daha farklı.
Daha mı farklı?
Evet, Evidence diye geçiyor.
Öyle mi?
Evet, biraz daha özel yani e, şeylerdeki C L U D M I'lardan biraz daha.
Ha öyle mi? Ben onu okumuştum sanki ama iyi oldu bu detayı vermeniz.
Evet, evet. Evet, evet, farklı.
Şimdi aracımızın önde bir e, tablet tarzı ekranı var. Herhalde on iki inç civarıdır diye yanılmıyorsam.
Evet.
Ortada da dikey bir ekran görüyoruz ve Vites seçici nereden oluyor?
Yine koldan, evet, koldan ileri geri veya işte boşa P olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Koldan. Gayet güzel. Şöyle bir direksiyona da bakalım. Direksiyon üzerinde de herhalde şu, tabii Çince yazıyor ama böyle ha, çalıştırma butonu.
Çalıştırma butonumuz. Evet, start stop çalıştırma butonumuz. Ee, <laughs> ya kendi kendine zaten var gibi diyebilirim.
Kırmızı görünce de böyle boost modu gibi bir şey düşündüm. Siz bu aracı siz getirdiniz herhalde buraya kadar. En azından bunu ender yaşayan birisi olarak sizin bir hissinizi arabayla ilgili.
Aslında çek, e, çekiciyle getiriyoruz. Sadece çekici de indirip e, kısa bir süre, kısa bir mesafede kullanabiliyoruz sadece.
Evet.
E, çünkü araçlarımız şu anda plakasız.
Evet.
E, fakat dans modu vesaire bunları yapabiliyoruz. üç, iki, bir.
Oo, <laughs> çok iyi bir şey.
Bayağı.
Şimdi ben anlattım ama yani sizden de onu duymak daha iyi olur. Şimdi bu araç bin üç yüz beygir ve üzeri galiba birazcık ama bunun bir de Track, Track Edition modu var, şey versiyonu var.
Evet.
O da üç bin beygir üzeri bir araç. beş yüz kilowatt'ta D C'den iki porttan beraber taktığımızda e, güç alabiliyoruz.
Evet.
Ben yani içi gayet sportif, böyle hiçbir hani spor arabadan eksiği olmayan bir araç olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu arabayı alacağız da nereye koyacağız? Bir de öyle bir <laughs> durumumuz var.
Kapalı
Aynen. Şu menüye bakma şansımız olabilir mi?
Ana ekranımızda mevcut. Zaten e, dört bağımsız süspansiyonumuzu temsil eden bu araç da aynı şekilde üç yüz altmış derece dönüş sağlayabiliyor. Modumuzu da göstereyim. üç yüz altmış derece dönüş sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
Çevirdiğimiz zaman dönüş yapabiliyor. Ayrıca zıplayabiliyor.
Aynı zamanda mod, evet, o modlarımızı da göstereyim. E, modlarımızda bir e, beşik dediğimiz e, aslında uyku modumuz gibi bir modumuz var.
Hı hı.
E, zıplama olduğu yerde zıplama modumuz var. E, müzikli dans modumuz var. Olduğu yerde yine. Telefondan uygulama ile döndürerek dans ettirme modumuz var.
Hı.
Giderken zıplama modumuz var.
Ya esasında şimdi diğerleri tabii ki çok oyuncaklı olaylar ama bizim yani hayatımıza etki edecek olay bu.
Evet.
Bu acaba yüz yirmi yüz otuz kilometrelerde mi demiştik?
Yaklaşık yüz yirmi kilometreye kadar gitti, hızlandığınız takdirde önünüzde bir engel vesaire, bir çukur vesaire algıladığınız zaman eee, a- sizi altı metre ileriye kadar zıplatabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yüksekliği yine çok yüksek olmuyor tabii. Santim olarak dört beş santim arasında oluyor. Fakat onun üzerinden zıplattığında orada etkilenmemiş oluyorsunuz. dört bağımsız süspansiyon sayesinde de eee, bu sizi eee, engellememiş oluyor aslında.
Gayet güzel. Peki bu arabada kamera sistemi.
Yine üç yüz altmış derece kameramız var.
Hı, en azından onu da gösterelim.
Gösterebilirim. Evet. Seçenekleri vesaire kendinize kontrol edebiliyorsunuz.
Ayrıca şuradan da galiba geri yapılabiliyor mu yoksa dokunma, yoksa bununla ilgili bir...
Yok yok, yani şöyle şeylerde sağa sola bakabiliyorsun.
Ha. Ha, sağ onu yapabiliyoruz. Hani dedim acaba R deyince buradan da...
Yok yok, buradan ayarladığım için o onu gösteriyor. D'desiniz, G'desiniz gibi gösteriyor.
Ha, anladım. Tamam, tamam, tamam. Gayet güzel. Şuralar tabii ki öyle <laughs> yani göstermelik değil herhalde. Şunlar bayağı kaliteli.
Tabii.
Her yer zaten hani <laughs> söylemeye gerek yok. Gayet güzel deriler ve koltuklarda böyle şey, e, süet gibi. Gayet güzel. Buralarda alkantara.
Tamam, aynı şekilde.
Tavan da aynı şekilde. Bunda bir cam tavan yani açılı
Yok, kafa boşluğu aslında. E, zıplarken <laughs> kafa boşluğu oluşturuyor.
değil mi?
Evet evet.
Onun için, yoksa üzerinde bir cam tavan durumumuz yok.
Ekstra bir kafa boşluğu var.
Yani arabada da <laughs> anlatacaklarımız bu kadar esasında. Herhalde böyle en kısa bir arabanın içinden bir şey anlatıyorum. Çünkü araba hani duruşuyla, yani şeyle, performansıyla ve yaptıklarıyla zaten gayet başarılı. Çok teşekkür ediyorum.
Yani
Ben şimdi bir dışarı çıkayım gene. Şuraya basarak veya buraya basarak da yapabiliyorum.
evet, ikisiyle de.
Hadi buraya bastık. Kapımız açılıyor. İlginç bir ayrıntı göstereceğim. İndiğimizde ne yapıyoruz? Hemen onu da göstereyim. Çok teşekkür ediyorum Caner. Arabaya tık tık yaptığımızda hadi görüşürüz. <laughs> Kapıyı kapatıyor. Vallahi gayet güzel teknolojiler. Dediğim gibi Maltepe'ye de gelmişken bu araç böyle kısaca size göstermek istedim. Ne diyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Böyle bir arabanız olsa <laughs> nasıl bu arabayı park ederdiniz? Nereye koyardınız? Her gün çıkıp böyle ne oldu diye bakar mıydınız? Ya gerçekten bakılacak gibi. Çok çok beğendim aracı. Yani tabii ki böyle araçları çok görmüyoruz. O yüzden gayet hoşuma gitti. Bu tarz videoları ve daha fazlasını izlemek istiyorsanız sizden ricam kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.